Ne bakıyorsun lan? Yamuk mu var?
Yok.
Nereye gidiyorsun lan sen? Selam veriyor, selamımızı almıyorsun. Dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Yok, duymadım.
Küfür mü etti lan bu? Kader günüm bugün. Konuştum konuştum. Yoksa...
Vur. Vur dedim. Söylemeyeceğim. Anladın mı? Vur şimdi.
Bunu mu aradın ha?
Kafayı mı yedin moruk?
Ne yapıyorsun? Ramiz Karaeski o.
Almayacaksın mı ha? Vaz mı geçtin?
Ramiz Bey, ayağının tozuyla bela mı arıyorsun? Burası sağmacılar değil. Burada benim borum öter. Alın şunu!
Çocuk burada kalacak.
Ramiz Bey, revire götüreceğiz, iyi edelim diye.
Ben onu iyi ederim.
Seninle işim bitmedi.
Gel yeğenim. Ver.
Bahar.
Abla, bir sesini duyayım dedim.
Çok iyi geliyor sesin. Çok özledim Bahar. Geliriz belki yine biz bu ay.
Yok canım, daha 2 ay bile olmadı geleli.
Nasıl? Memnun musun oradan?
Memnunum abla. Londra çok güzel. Tedavi de iyi gidiyor. Zaten onun için aradım ben de.
Ne oldu?
Ya yeni deneysel bir tedavi varmış. Burada da yeni. Lazerli bir şey. Ama eğer olursa neredeyse kesin çözümmüş.
Ameliyat mı yani? Riskli bir şey mi?
Bilmiyorum, riskli tabii ama abla bir düşünsene yani kesin kurtuluyor olsan.
Ne kadar riskli?
50-50.
Ay Bahar.
Abla ben istiyorum ya. Ben de herkes gibi yaşamak istiyorum. Ben böyle hapiste gibi yaşamak istemiyorum. Koşmak istiyorum, yüzmek istiyorum, yorulmak istiyorum. Abla yeter. Ben de insan gibi yaşamak istiyorum. Yoksa...
Bahar. Lütfen sus, öyle konuşma. Allah korusun. Önce bir şey yapalım. Araştıralım. Olur mu?
Peki abla. Abla. Bana kızma tamam mı? Seni seviyorum.
Ben de canım.
Bugün gazetede çalışmaya başladım. Babam bilmiyor. Anneme söyledim. Her gün seni düşünüyorum abi. Düşündükçe daha hırsla çalışıyorum. Seni çok, çok, çok seven kardeşin Mert.
Ha. Sen ne yapıyorsun öyle?
Kağıtları ezberliyorum.
Kağıtlara bir kere bak. Sonra kafanı kaldır. Etrafına bak. Asıl kağıtlar onlar. Etrafındaki dünyayı oku. Sonra kağıtları okumak çocuk oyuncağı. Ha.
Oturun oturun.
Sen benimle geliyorsun, sorgun var. Sizler de dağılın. Ramiz Bey'e bakma. O ne yapsın? Emir büyük yerde. Gözlüğüm. Gideceğin yerde görecek bir şey yok. Sen soruları işit yeter. Kızmayın bana arkadaşlar. Ben bir emir kuluyum.
Emir almak başka, keyif almak başka.
Elçiye zeval olmazmış. Bu düzen yakında kalkacak. Siz de öyle olur olmaz herkesin peşine takılmayın. Bakarsınız önünüzdekinin kellesi uçmuş. Seni unuttum sanma. Unutur muyum lan? Bekle. Sıranı bekle.
Ne yapacaksın?
Adamın dediğini yapacağım. Sıramı bekleyeceğim. Dağıt dağıt.
Birini götürüyorlar. 10 kişi daha başlıyor oruca. İş büyüyor dayı.
Tecrittekilerin hali fenaymış çok.
Bunlar avludaki son demlerimiz yeğenim. Yakında buranın hiç tadı kalmayacak. Bak Ömer, kendi başının çaresine bak. Ben sana yetişemeyebilirim yani.
Ne fark eder ki dayı Allah aşkına? Ne de olsa ikimiz de burada öleceğiz.
Gel şöyle oturalım biraz. Bak Ömer, çok yol aldık seninle yeğenim. Hı? Ama az bir şey daha kaldı. Çok konuştuk seninle, çok döndük o güne. Ama o gün aslında ne oldu? Kendine sormuyor musun bunu?
Her gün soruyorum dayı. Her dakika, her an.
Bak yeğenim, mükemmel bir soygun için kaç kişi gereklidir biliyor musun? 4. Birinci, soygun hakkındaki bilgileri toplayacak. Bu kişi içeriden biri olursa daha iyi tabii. Şimdi senin olayda bu kim olur?
Cengiz.
İkinci, soygunu yapacak. Cengaver biri olmalı. Gerekirse adam öldürecek. Cinayet işleyecek. Ha? Kim olur?
Ali.
Güzel gidiyorsun yeğenim. Güzel gidiyorsun. Şimdi her mükemmel soygunda bir de kurban olacak. Herkesin gözü onun üzerinde olacak. Suçu onun üzerine atacaklar. Ki bu arada asıl suçlu uzayacak. Kim olur?
Benim.
Sensin ya yeğenim. Sensin. Kaldı bir kişi daha değil mi? Dördüncü. Bütün bu işleri planlayacak kadar akıllı olacak. Asıl yüzünü kimseye göstermeyecek. Herkese başka şeyler söyleyecek. Herkesi ikna edecek. Değil mi?
Tamam.
Senin gözünün içine bakıp seni tuzağın içine çekecek.
Yeter.
Kim o yeğenim? Kim? İşin arkasındaki asıl kişi o. Kim o? Kim?
Dayı yapma.
Aç gözünü yeğenim. Kim o? Kim? Adını söyle bana.
O gün yıllarca bildiği şeyi ilk defa itiraf etti kendine.
Eyşan.
Zorunu benden duy yeğenim. Herkese yalan söylemen yetmez artık.
Bundan böyle bir başına kalsan da artık kendin olamazsın.
Ben Ömer değilim. Ömer değilim ben. Benim bir abim var. Ömer. O benim hep abim olacak. Ben hep onun kardeşi olacağım. Mert. Annem.
Koyverme kendini evlat.
Hoş geldin Ramiz.
Hoş bulduk Ezel.
2 ayın daha var zannediyordum.
20 yılı yedin, 2 ayda bizden olsun dediler. <laughs> Aynalarla barışamadın mı daha? Ha?
Sen hapishanede 20 sene yedin Ramiz. Ben kendi içimde müebbet.
Hadi avluya çıkıp voltamızı atalım o zaman ha. Dersini iyi çalışmışsın. İnce ince hazırlamışsın her şeyi.
Anneni karşında görmeye nasıl hazırlanacaksın dayı?
Ha.
O aşağılık herif evime girmiş.
Ha.
Babama baba diyor. Bir de merhamet gösteriyor. İnsan buna nasıl dayanır ya?
Nelere dayandın yeğen? Buna da dayanacaksın. Ha?
Yok be dayı, hiçbiri değilmiş. Ya unutulduk, aldatıldık. Öldürüldük ya, ötesi mi var? Ama hiçbiri değilmiş biliyor musun? En zoru eve dönmekmiş.
Hesap görmek, hesap etmekten zordur yeğen. Ha,
O hesap görülecek dayı. Merak etme sen.
nereden nereye? Bir zamanlar avdın, şimdi avcısın. Ama bu avladıkların var ya, bu avladıkların bunlar kurnaz hayvanlar, bunlar vahşi hayvanlar. Bunları önce kendine çekeceksin. Ha? Sana oltaya takmak için sıkı bir yem gerek. Kimdir o yem?
Kimse yem değil Ramiz.
Lafa mı takıldın yeğen? Kendimiz gibi değil, hasmımız gibi düşüneceğiz ki alt edebilelim onları. Ha?
Onlar bana ne yaptılarsa aynısını onlara yapacağım.
Ha.
Ama onlar olmayacağım ben.
Arada bir fark yok ya.
Bir kız var. Benim Eyşan'ın kardeşi.
Neden o?
Çünkü zayıf bir kız.
Ha.
Hastaymış. Herkes üstüne titriyor.
Başka?
Çünkü Eyşan ona çok düşkün.
Başka? Başka bir şey yok mu?
Başka çabuk inanıyor insanlara. Bana yani Ömer'e benziyor.
Ömer'e benziyor. İyi. Neyse, hadi gel şu yeni İstanbul'a bakalım biraz ha. Gel. İstanbul. 20 sene oldu. 20 sene.
Hoş geldin.
Aldın mı? Ramiz yukarıda mı?
Yok, biz yokken gitmiş.
Sağ ol.
Ezel.
İyi akşamlar Kamil.
Değişmek zordur. Başkası gibi görünmek kolay ama başkası olmak zordur yeğen. Hoş geldin. Ezel.
Yapamadım. Yapamadım dayı. Evine gittim. Tabancayı dayadım suratına. Ama vuramadım.
Peki bana niye geldin?
Niye mi geldim? Nereye gideyim? Sen söyle dayı, nereye gideyim? Yüzüme baksana. Şu yüzüme baksana dayı. Bu yüzü senden başka tanıyan var mı? He? Nereye gideyim dayı? Söylesene, nereye gideyim?
Onları öldürmek mi istedin?
Evet. Evet.
Niye? Yüzüme bak. Niye?
Onları öyle görmeye dayanamıyorum.
Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun?
Otur. Otur, otur. Otur, bana cevap ver. Onları nasıl görmeye dayanamıyorsun?
Bensiz Ramiz. Onu bensiz görmeye dayanamıyorum.
Niye?
Çünkü onu hala çok seviyorum. Hala seviyorum.
Yanlışım var yeğen. Sen değilsin onu seven. Ezel değil. Ömer seviyor onu hala. Ömer öfkeli. Ömer çaresiz. Çünkü yanlışım var yeğen. Ömer'i onlar öldürmedi. Ömer'i ancak sen öldürebilirsin. Ömer'i öldürme vakti Ezel. Çünkü Ezel'in yapmak istediği şeyi Ömer yapamaz yeğen. Çünkü Ömer merhametli. Ömer'i öldür ki intikamını alabilesin. Hazırım diyorsan, icap edeni yaparım diyorsan, o zaman kuralına uyacaksın. Tabancaya elini sürmeyeceksin. Ne yaparsan yap, bir daha içeri düşmeyeceksin. Bir daha içeri düşeceğim bir şey yapmayacaksın. Akıllı olacaksın. Onları alt etmek için kendi silahını değil, onların zaaflarını kullanacaksın. Şimdi doğruyu söyle bana yeğenim. Sana yardım etmemi istiyor musun? Hı?
Şimdi ne yapmak istiyorsun yeğen?
İntikamımı almak.
Nasıl?
Her şeyimi aldılar. Ben de her şeylerini alacağım onlardan.
Nasıl?
Yavaş yavaş. En zayıf noktalarını arayıp bulacağım. Aralarına gireceğim. Onların güvenlerini kazanacağım. Onların kalplerini kazanacağım. Sonra...
Şimdi söyle bakalım yeğen. Doğruyu söyle. Bunları yapmaya sahiden hazır mısın?